Merhaba dostlar. Bugün sizlere animasyon dünyasının klasiklerinden biri olan ve hepimizin sevgilisi haline gelmiş Shrek filminden bahsedeceğim. Eminim ki çoğunuz bu filmi izlemişsinizdir ve onunla büyümüşsünüzdür. Ancak bu film sadece bir masal anlatmaktan çok daha fazlasıdır. Shrek, tipik peri masallarının sınırlarını zorlayan, mizah dolu bir maceradır. Baş karakterimiz Shrek, yeşil ve biraz huysuz bir olarak karşımıza çıkıyor. Ancak onun iç dünyasını keşfettikçe aslında dış görünüşünün ötesinde biri olduğunu fark ediyoruz. Film, dışarıdaki güzelliğin değil, içerideki güzelliğin önemini vurguluyor ve bu da onu daha gerçekçi ve dokunaklı kılıyor. Eşek karakteri, Shrek'in yanında sürekli bir arkadaşlık ve mizah kaynağıdır. Onunla birlikte yaşanan maceralar, filmi izleyenlerin yüzünü güldürmekle kalmıyor, aynı zamanda dostluğun ve dayanışmanın gücünü de hatırlatıyor. Karakteri ise klasik peri prensesi imajının dışına çıkan güçlü bir kadın figürüdür. Kendi ayakları üzerinde zeki ve korkusuz bir karakter olan izleyicilere güçlü bir rol model sunuyor. Shrek, sadece çocuklara değil, yetişkinlere de hitap bir film. Mizah dolu diyalogları, popüler kültür referansları ve derinlikli karakterleriyle her yaştan izleyiciye sesleniyor. Ayrıca filmdeki mesajlar ve alt metinler, izleyicilerin düşünmesine ve tartışmasına olanak tanıyor. Sonuç olarak, Shrek sadece bir animasyon filminden çok daha fazlasıdır. O, dostluğun, özgünlüğün ve içsel güzelliğin önemini vurgulayan, eğlenceli ve dokunaklı bir hikayedir. Belki de en güzeli, bize farklılıklarımızı kabul etmemiz gerektiğini hatırlatmasıdır. Shrek, bize gerçek aşkın, dostluğun ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Eğer Shrek'i hala izlemediyseniz, hemen izleyin derim. Eminim siz de bu büyülü dünyaya kapılıp gideceksiniz.